Hepinize selam arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bize destek olun. Her şey için teşekkür ederim. Şimdi ben bir sürü şeker aldım. Ve ne yapacağım bunları? Tek başıma yiyeceğim yoksa onlardan gizli saklayacağım. Onların haberi yok. Onlar burada değil çocuklar. Ben bunları saklayacağım. Onlara bir oyun oynayacağım. Bakalım bulabilecekler mi? Eğer bulurlarsa şekerleri yemelerine izin vereceğim ve onları vereceğim. Eğer bulamazlarsa bütün şekerler benim olacak. Arkadaşlar eğer siz gördüyseniz nereye koyduğumu yorumlara yazın arkadaşlar.
Anne. Ne anne o şeker mi?
Ha, siz nereden çıktınız ya?
Anne ya şeker bize de mi?
Dur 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 dur. Ya ne yapıyorsunuz? Ben bu şekerleri size vermeyeceğim ki.
Ya biz de istiyorum.
Ben o zaman istiyorsanız şöyle yapalım.
Tamam.
Devran şöyle yapacağım anneciğim, bak buraya. Ben bu şekerleri saklayacağım. Siz de arayacaksınız, tamam?
Tamam.
Evet, eğer bulursanız alacaksınız şekerleri, tamam?
Tamam biz o zaman gidiyoruz.
Hadi gidin diğer odaya bakayım. Ama sakın bakmıyorsunuz, tamam? Ya arkadaşlar sizce nereye saklamalıyım bu şekerleri ya? Şimdi bakalım nereye saklayacağım. Yastığın altına mı koysam acaba? Yastığın altında da şey var. <laughs> Şeker poşeti, şeker açmıştım. Bakalım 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 nereye koyacağım. Yastığın altına koyayım mı acaba ya? Çabuk bulacaklar burada ama. Koyayım buraya. Şöyle 5 tanesini buraya saklayayım böyle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Siz gördüyseniz sakın söylemeyin, aramızda sır kalıyor. Tamam arkadaşlar. Şimdi birazını da, ha ben biliyorum, bakın Zeynep asla görmeyecek, kesin görmeyecek. Bakın arkadaşlar, Zeynep'in kitabının arkasına sakladım. Görürler mi ki? Ya burası olmuyor ya. Of, nereye koyayım ya? Yer yok ki. Birkaçını da cam kenarına koyayım bari. Burada kalsın. Ondan sonra birkaçını da.
Gelelim mi?
Ha. Birkaçını da buraya koyuyorum. Bunu üstüne atacağım ki görmesinler böyle. Şimdi arkadaşlar.
Size başka nereye saklamalıyım bunları? Bakalım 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 nereye koyayım bunları? Ya yer bulamıyorum ya. Nereye koyacağım ben şimdi bunları? Böyle birkaç tanesini de nereye koyayım? Nereye koyayım? Of ya bulamıyorum, yer bulamıyorum. Nereye koyacağım ya? İki taneyi de oraya sıkıştırıyorum böyle. Onlar bulamazlar kesin. Hepsi. İki tanesini de buraya sıkıştırıyorum böyle. Arkadaşlar siz bulduysanız lütfen yorumlara yazın. Eğer bulan varsa yorumlara yazsın lütfen. Bulduysanız kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz ha. Bunları da buraya koyuyorum. Görecekler mi? Yerleri de şöyle nereye koyayım? Biraz da şu çekmeceye koydum. Ondan sonra bence bunu böyle saklayayım. Bunları da şöyle buraya koyuyorum. Koltuğun altına girsin bakalım bulabilecekler mi? Gel Devran. Hadi.
Buraya değil ya.
Sen nasıl buldun? Yoksa bakıyor muydun?
Ya anne ya.
Ya ne yapıyorsunuz? Yavaş arayın yavaş.
Ya anne ya. Niye söylemişsin? Ya anne bunlar nerede ya? Anne size soğuk oynayalım ya.
<laughs> Ha Devran buldu ya Devran. Sen buldun anneciğim. Aferin sana, aferin sana.
Soğuk oynayalım.
Aa. <laughs>
Ya. Anne
Buldu.
buldum. Anne başka koydun mu?
<coughs> Yo, onlar iki taneydi zaten. Sıcak sıcak soğuk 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 soğuk. Sıcak. Sıcak.
Sıcak soğuk mu? Sıcak mı?
Devran sıcak Sıcak Devran buldu buldu. Devran buldu. <laughs> Hepsini atın üstüne bak. Hepsini buldunuz. Hepsini bulmuşsunuz. Hayır. Hayır. Arkadaşlar Damla ile Zeynep ve Devran hepsini buldular mı sizce? Siz gördünüz nereye koyduklarımı.
Ya hala kaldı mı?
Bunların bulmadıkları yerde var, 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 var. Soğuk, sıcak, sıcak, sıcak.
Ben de sıcak.
Evet, soğuk. Ilık, ılık, ılık.
Okuma. Okuma mı ne?
Ilıksın sen, ılık. Evet. <laughs>
Nerede?
Damla buldu.
Ay yok. Aa, yani bizi yine gönderdi.
Devran sıcak, Devran sıcak. Sıcaksın.
Aa, anne burada buldum.
Aa, Devran. Buldun mu anneciğim?
Aa.
Bakın. Evet anneciğim bulmuşsun.
Anne ben de buldum.
Bulmuşsun, harikasın, harikasın, harikasın. Evet.
Anne ben biraz daha buldum, buradaydı. Bak.
Tamam, bitti galiba. Aa!
Aa, burada varmış. Ay sonra da fırlatacağız anne.
Niye fırlatıyorsunuz sakın?
Fırlatacağız. Fırlatacağız. Hadi hadi. Hadi. Dur bir, iki, üç.
Hayır anne.
Sakın hayır. Hayır.